Herkese iyi günler diliyorum. Türkiye İstatistik Kurumu her ay finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını açıklıyor. Aylık olarak açıklıyor, 3 aylık olarak açıklıyor, 6 aylık olarak açıklıyor ve yıllık olarak açıklıyor. Türkiye İstatistik Kurumu reel getiriyi TÜFE bazına göre, TÜFE'ye göre indirgiyor. Yani nominal getiri oranları üzerinden enflasyonun etkisini gidererek ilan ediyor. Açıkladığı Mart ayı verilerine göre finansal yatırımlar içerisinde mevduat faizinin reel getirisi eksi 5,09 oldu. Yani reel olarak mevduat faizi mevduat sahibine, tasarruf sahibine kaybettirdi. Yani 1 Mart geçen sene 2020 Mart ayında bankaya 100 lira yatıranın satın alma gücü olarak 2021 Mart ayında elinde 95 lirası kaldı. Yani 5 lirasını enflasyon satın alma gücü olarak reel olarak eritti. Aldığı faizle birlikte aldığı mal ve hizmet miktarında azalma oldu. %5 oranında azalma oldu. Demek ki mevduat faizi kaybettirdi. Şimdi devlet iş borçlanma senetleri de aynı şekilde kaybettirdi. Devlet iş borçlanma senetlerinde de yine TÜFE'ye göre indirgenmiş reel getiri oranı eksi 10,5 oldu. Yani bu da devlet, tabii ikinci el piyasaları hesaba katmazsak, devlet iş borçlanma senetlerine bir sene önce 100 lira yatıranın elinde satın alma gücü olarak 90 lira kaldı. Şimdi Türk lirasına yatırım demek ki hem mevduat faizi açısından hem de devlet iş borçlanma senetleri açısından kayıp getirdi. Diğerlerinin tamamı reel getirdi. Getiri sağladı. Yani diğerleri reel getiri, reel kar sağladı. Yalnızca mevduat faiziyle devlet iş borçlanma senetleri söylediğim gibi reel kayıp getirdi. Şimdi insanın aklına neden Türk lirasına yatırım yapıldığı zaman hep kaybediyor yatırımcı? Bu yani yeni değil. 2015 yılından beri mevduat devamlı eksi reel faiz veriyor.
Şimdi bunun sebeplerine bakmak lazım. Bir sebebi bankalar mevduatı çok istismar ediyorlar. Bakın şöyle istismar ediyorlar. En son örneğini şöyle yaşadık. 18 Mart'ta Merkez Bankası gösterge faizini 17'den 19'a çıkardı. Yani 2 puan artırdı. Yani bankalar Merkez Bankası'ndan artık %19 faiz vererek kaynak kullanacaklar. Fonlama maliyetleri %19. Ama mevduat faizini aynı şekilde bankalar artırmadılar. Bankalar 18 Mart'tan önce, söz gelimi 13 Mart'ta mevduat faizine 17.77 16.46 faiz veriyorlardı. 16.46. Bu da 17'nin altındaydı. 19'a çıkınca da 17.77'ye çıkardılar. Yani Merkez Bankası gösterge faizi 2 yüzdelik puan artmasına rağmen bankalar mevduat faizini 1.31 puan artırdılar. Yani görüyor musunuz? Bakın yani bir yerde mevduata daha düşük reel faiz vermeye başladılar. Bu nedenle de mevduat sahibi kaybetti. Öte yandan bankalar aldıkları mevduata %17,77, bu dediğim tabii ortalama, Merkez Bankası'nın ağırlıklı ortalama mevduat faizi. 17,77 mevduat faizine verdikleri halde kendileri bu kredilerden ihtiyaç kredilerini, yani bu mevduatı topluyor, ihtiyaç kredi olarak satıyor. İhtiyaç kredilerinden 23,55 faiz alıyorlar. Görüyor musunuz aradaki farkı ne kadar yüksek? Şimdi demek ki bankalar bunu niye yapıyor? Bankalar bir defa kartel, öteden beri bunu yapıyor. Nasıl kartel, neden kartel diyoruz? Çünkü dikkat edersek bankaların mesela kredi kartlarında, banka ve kredi kartlarında hepsi aynı faizi uyguluyor. Merkez Bankası'nın ilan ettiği azami faiz üzerinden hepsi faiz alıyor. Şimdi yani birisi de 1-2 puan düşük alsın. Demek ki rekabet yok. Bu kartelleşmeyi gösteriyor. Şimdi hükümet de buna karşı sesini çıkarmıyor senelerdir. Yani Türkiye banka karteli yaşıyor ama hükümetler buna ses çıkarmıyorlar. Şimdi bankalar niye özellikle son zamanlarda böyle yapıyor? Çünkü dönmeyen krediler yüksek. Yani şu anda riskli krediler, takibe düşen krediler %5 görünüyor ama bir banka genel müdürünün %15 de ertelenen riskli krediler var dediğini hatırlarsak o zaman demek ki %20'ye çıkıyor riskli krediler. Bankalar bu riskli kredileri telafi edebilmek için mevduata düşük faiz veriyorlar ve enflasyonun altında faiz veriyorlar ve kredi faizlerini de enflasyonun çok üstünde tutuyorlar. Böylece yüksek karlar elde ediyorlar. Ama olan da tasarruf sahibi ne oluyor? Halkı oluyor. Ama bankalar bu yolla yüksek karlar elde ederek böyle dönmeyen kredilerini telafi etmiş oluyorlar. Peki neden bu dönmeyen krediler bu kadar arttı? Bunun sebebi hükümettir. Tabii hükümet dikkat edersek her seçimde özellikle 4 kamu bankasını ucuz faizle kredi vermeye zorluyor. Yani geçen sene işte biliyorsunuz bu TOKİ konutları satılsın diye kamu bankalarına, 4 kamu bankalarına eksi reel faizle kredi verdirdi. Şimdi güzel yani bankana TOKİ'nin kredileri bank şeyleri, konutları TOKİ'nin satıldı ama yani konut alanı da biz cebimizle finanse ettik. Çünkü bu 4 kamu bankasının zararı nihayet hazineden ödeniyor. Hazineden ödeneni de biz vergilerle karşılıyoruz. Yani bütçeden karşılanıyor. Şimdi bu demektir ki yani konut alana konut almayanlar da cebinden destek oluyor. Şimdi bu böyle bir popülist politika varken ya, elbette ki yani bankalar da insanları istismar edecek. Yani hükümet buna izin veriyor, hükümet yol veriyor. Şimdi bu yolla bankalar söz gelimi %90, yani %5 eksi reel faiz verince <clears throat> kalan %5'i de yani 100 üzerinden satın alma gücü olarak %5 oranında yahut da 5 yüzdelik puan da bir yerde gizli vergi almış oluyorlar. Yani görüyor musunuz? Yani bankalar artık tasarruf sahibinden gizli vergi alıyor. Şimdi böyle bir ekonomide siz ne beklersiniz? Yani böyle bir ekonomide denge beklenebilir mi? Yani hükümetin kendisi de aynı şeyi yapıyor. Çünkü demin söyledim işte devlet iş borçlanma senetlerinde de eksi 10 reel faiz. Yani bu da demektir ki hükümet de yani hükümetten, devletten tahvil alanlar hem tahvil için faiz alıyor ama reel olarak aynı zamanda da aldıkları tahvil için her 100 liralık tahvil için 10 lira reel olarak vergi ödemiş oluyor. Gizli vergi ödemiş oluyor. Yani dolayısıyla hükümet Türk lirası üzerinden vergi almış oluyor. Aynı zamanda Türk lirası tasarruflarından vergi almış oluyor. Bunu kendisi yetmiyor. Bankalara da bu vergiyi aldırıyor. Şimdi bu yolla ne oluyor? Tabii dolarizasyon oluyor. Bu yolla ne oluyor?
Yani piyasa belirsizliği artıyor. Yani insanlar tabii dolarizasyon olunca, işte belirsizlik artınca yatırım yapmıyor. Yani piyasayı allak bullak ediyor, ekonomiyi bu allak bullak ediyor. Ya o zaman düşünüyor insan ya, yani yalnızca vergi almak için bir hükümet bu kadar ekonomiyi bozabilir mi? İşte maalesef bozuyorlar. Şimdi öte yandan diğer yatırım araçlarına bakarsak, finansal yatırım araçlarının içinde BIST 100 endeksi %34.75 reel getiri sağladı 2021 Mart ayında yıllık olarak. Ama geçen 2020 Mart ayında da bu eksiydi. Yani 2020 Mart ayında %15.58 oranında eksi reel getiri sağlamıştı. Bu sene %37.75 reel getiri sağladı. Bakın ikisi arasında reel olarak %50'lik bir fark var. 50,33'lük bir fark var. Şimdi bir ekonomide bir sene %15 efendim .58 reel kayıp getiriyor. Ertesi sene %34,75 reel getiri sağlıyor. Şimdi bu kadar fark olursa, yani arada 50-33 yüzdelik puan fark olursa o ekonomideki kırılganlığı tahmin edebiliyor musunuz? Şimdi böyle bir ekonomi kırılgan bir ekonomidir. Yani emme basma tulumbası gibi, ya bunu spekülatörler yapıyor ya manipülasyon var borsada. Şimdi bir de ters bir durum var. Yani borsada %34,75 reel getiri var ama yabancıların oranı geçen sene %60'tı. Şimdi %44'e düştü. Yani bunun normal iktisat mantığı içerisinde izahı mümkün değil. Demek ki borsada bir kumar masası, yani diğer yatırım araçları gibi adeta piyasa bir yatırım araçları piyasası bir kumar masasına döndü. Dolar 4.28 oranda reel getiri sağladı. Euro 12.14 oranda reel getiri sağladı. Euro'nun daha çok reel getiri sağlaması euro dolar paritesinin artmasından yani düşmesinden pardon kaynaklanıyor. Külçe altında 12.87 oranında reel getiri sağladı. Tabii altında çok hareket oldu. Altın aslında tarihi içerisinde çok hareketlidir. Yani ben doğrusu altına da çok fazla güvenmiyorum. Çünkü o kadar ki mesela 1969-70'te bir ons altın 35 dolardı. Sonra bu petrol kriziyle altın standardından vazgeçilmesiyle 400 dolarlara çıktı. Sonra 80'de 82'de 820 dolara çıktı onsu. 2000 yılında bu 236 dolara indi. Sonra da işte bugünkü Bir ara 2000 dolara çıktı, sonra düştü. Yani altında da dünya çapında bir manipülasyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kadar inişli çıkışlı olmaması lazım. Ve dolayısıyla altında da netice olarak indi çıktı %12,87 bir reel getiri oldu. Şimdi bu söylediklerimin özeti şudur. Finansal yatırım araçları kumar masasına benzedi. Manipülasyon var, spekülasyon var, belirsizlik ve kırılganlık hakim. Böyle bir piyasanın olduğu bir ekonomide elbette ki kimse yatırım yapmaz. Böyle bir ekonomide büyüme olmaz, riskler yüksek olur ve dolayısıyla ülkenin kalkınması mümkün olmaz. Netice olarak Türkiye'de de maalesef bu dediklerim oluyor. Herkese tekrar iyi günler diliyorum.